Kardeşlerim ve diğer tüm diziler yılbaşı nedeniyle önceki hafta sete ara verdiler. O nedenle yılbaşı haftasında hiçbir dizi yayınlanmıyor. Bu hafta ise tatil bitti. Setler başladı. Ama kardeşlerim ekibi sete çıkamadılar. Başrol oyuncuları Onur Seyit Yaran ve Yiğit Koçak'ın yaptırdığı Covid-19 testleri pozitif çıktı. Kendileri gözetim altında ve karantinaya girdi. Normalde dizi çekimlerinde oyuncu hastalanırsa diğer oyuncular çekime devam ederdi. Fakat kardeşlerim de böyle olmadı. Onur Seyit Yaran ve Yiğit Koçak, yani kardeşlerimin Doruk'uyla Ömer'i, dizinin başrolleri ve birçok sahneleri olduğu için tüm ekip sete çıkamadı. Karantina nedeniyle dizi bir hafta daha yayınlanmayacaktır. Geçmiş olsun dileklerinizi ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz dostlarım. İkilinin sağlık durumları gayet iyi. Hastalığı hafif atlattıklarının bilgisini aldık. Gündemdeki çok sevilen diziler, filmler, yarışmalar hakkındaki önemli gelişmeleri, bilgileri kanalımızda analiz ediyorum. Alt taraftan abone olup bildirimleri açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.